Selamlar herkese. Bugün sizlere Power B I'de veri dönüştürme alanından bahsediyor olacağım. Bizler Power B I'nin içerisine verilerimizi aktardıktan sonra bir takım dönüşüm işlemleri yapmamız gerekebilir. Tabloları birbirine bağlamamız gerekebilir. Ya da bizim içeri aktarmış olduğumuz veriler bizim istediğimiz formatta olmadığı için bunları bizim istediğimiz formata dönüştürmemiz gerekebilir. Bunun için yapmamız gereken şey ilk önce verilerimizi içeri aktarmak, daha sonrasında dönüşüm işlemine tabi tutmak. Bu verilerimizi içeri ister veri dönüştürme alanından aktarabiliriz, istersek doğrudan direkt ana menüde giriş alanında verileri al ya da bir Excel verisi alacaksak buradaki kısa yoldan da verilerimizi içeri aktarabiliriz. Şimdi benim böyle bir satış tablom var. Bunun üzerinden göstereceğim. Ben diyorum ki yeni bir kaynak olarak satış tablosunu içeri aktarıyorum. Dönüşüm işlemini ister en başta isterseniz daha sonrasında da ihtiyacınıza bağlı olarak gerçekleştirebilirsiniz. Tablomu içeri aktardıktan sonra F X bandında şöyle bir şey görürsünüz. Bunun anlamı şu. Gelişmiş düzenleyiciyi açtığınızda burası Power Query alanı. Burada bu veriyi aktarırken bir takım e, adımlardan geçer. Bunlar nedir? Diyor ki bize ben şu alanda, şu dosya yolunda böyle bir Excel tablosu vardı. Bunu aldım. Bunun içerisinden tablo bire gittim. Daha sonrasında ise bunun sütunlarını bu şekilde işte satış tarihi date olacak şekilde, birim maliyet number olacak şekilde ben bunları değiştirdim diyor ve en sonunda bu alan bize ben bu tabloyu bu şekilde içeri aktardım. Yani burada en son step en son step bu şekilde adlandırılmış. Ben bunu bu step'e göre getirdim. Siz burada birçok step kullanıp en son daha farklı bir formatta da atıyorum üçüncü step'teki halini de buraya e, getirebilirsiniz. Atıyorum toplamda on adımda bir dönüşüm işlemi yaptınız. beşinci adımdaki halini de siz ekrana yansıtabilirsiniz. Bitti diyorum. Şimdi bu alanda bizlerin kullanabileceği neler var? Şimdi ilk önce sütun seç alanından bahsedeyim. Sütun seç alanı tıkladığınızda siz içeri aktarmış olduğunuz tablodaki tüm alanları kullanmıyor olabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben sadece bölge ve temsilci alanlarını kullanacağım. Tamama bastığınızda görmüş olduğunuz gibi tablonuz doğrudan bu iki alanı e, seçecek şekilde içeri aktarılır. Kapat ve uygula dediğimde bakın değişiklikler uygulanıyor. Görmüş olduğunuz gibi sadece içeri aktarmış olduğumuz tablodaki bölge ve temsilci alanı geldi. Biz sadece bunlar üzerinde bir takım işlemler yapıp raporlar üretebiliriz. Tekrardan veri dönüştürme alanına geliyorum.
Ben bunu M dilinde gösteriyor olsaydım, şimdi burada bu steplerin tamamını görebilirsiniz. Kaynak gezinme. Gezinme bu tablo biri seçtiği alan, değiştirilen tür, işte buradaki alanların text mi number mı hangisinin olduğunu belirttiğimiz alan. Kaldırılan diğer sütunlar alanı ise demin burada yapmış olduğumuz sütunları seç alanıydı. Şimdi ben bunu kaldırdım. Ben bunu bu şekilde değil de siz bunları daha dinamik bir halde de tabii ki sütunları seçebilirsiniz. Bunun için işte gelişmiş düzenleyici kullanmak, bu M dili olarak geçiyor. Bunu kullanmanız önemli. Buraya geldim. Şu virgülü şöyle bunu biraz daha genişletelim. Virgülü buraya ekledim. Sonra yeni bir step ekliyorum. Diyorum ki sütunları seç. Eşittir diyorum. Table select columns dedikten sonra bize diyor ki hangi tablo? Şimdi ben burada iki şey kullanabilirim. Birincisi doğrudan tablo biri, yani ilk halini ya da dönüştürülmüş halini kullanabilirim. Doğrudan tabloyu kullanırsam buraya doğrudan tab table bir nokta şöyle pardon table bir alt çizgi table dediğimde bu tablo görmüş olduğunuz gibi bu şekilde adlandırılmıştı. Ya da bir önceki adımda bu vardı. Ben bu haliyle kullanmak istiyorum da diyebilirsiniz. Daha sonrasında virgül koyuyorum. Diyor ki hangi sütunları alacağız? Şimdi buraya parantezlerimi açıyorum yine. Diyorum ki bölge ve temsilci. Siz çift tırnak koyduğunuzda otomatik olarak ikinci tırnağı da koyacaktır. Temsilci diyorum. Ve en sonunda diyorum ki bakın ben bunu bu şekilde bitti dersem bakın herhangi bir işlem yapmayacak. Sebebi şu. Çünkü ben bu in alanında değiştirilen tür halini göster dedim. Ben bunun yerine şunu seçersem şöyle gelelim. Sıfırdan yazacak olursak sütunları seç alanına getirirsem bakın bölge ve temsilci alanlarını bize getirdi. Burada kullanabileceğiniz, buranın da dışında kullanabileceğiniz M dilinde birçok fonksiyon var. Bunlardan da zamanı geldiğinde bahsediyor olacağım. Şimdi ikincisi sütuna git. Sütuna git alanı şu. Sizin sütun sayınız çok fazla olabilir. Bunu tek tek kaydırma çubuğuyla sağa sola gitmek yerine doğrudan atıyorum birim maliyeti sütununa gitmek istiyorsanız buna tıkladığınızda doğrudan sizi birim maliyeti sütununa götürür ve siz bu sütunla ilgili işlemlerinizi atıyorum burada bir filtreleme, sıralama, boş olanları kaldır gibi Excel'den de çok aşina olduğunuz alanlardaki işlemleri yapabilirsiniz ya da bu sütunla ilgili hangi işlemi yapmak istiyorsanız. İkinci alanımız sütunları kaldır. Burada iki tane seçenek var. Bir sütunları kaldır, iki diğer sütunları kaldır. Şimdi ben buraya kontrol deyip ya da Shift'e basıp bu aralığın tamamını seçip daha sonrasında sütunları kaldır dersem görmüş olduğunuz gibi o seçili olan sütunları kaldırır. İkinci seçeneğimiz ise diğer sütunları kaldır. Ürün sütununu seçtim. Diğer sütunları kaldır dediğimde sadece Ürün sütununu getirir. Görmüş olduğunuz gibi aslında demin yapmış olduğumuz select columns fonksiyonuyla aynı şeyi yaptı. Ne yaptı? Sadece ürün fonksiyon, ürün tab, ürün alanını getirdi. Diğer alanları kaldırmış oldu. Seçili alanları şöyle yapalım. Bir geri alalım. Seçili alanları, sütunları kaldır dediğimde görmüş olduğunuz gibi table remove columns table bir de diyor ki şu sütunları sil. Dediğinizde ise o sütunları siler. Geri kalan sütunları doğrudan buraya getirir. Bir diğer alan satırları tut. Diyor ki bize üst satırları tut. Buna tıkladığınızda diyor ki satır sayısı. Ben bir dersem buraya, bakın tamama basıyorum. Bize sadece bir satır getirir. İptal ediyorum. Alt satırları tut dediğimizde ise alttan bir satır tuttuğumuzda bakalım bizim en alt satırımız hangisi? Şu. Hemen geldim tekrardan. Alttan bir satır tut dediğimde görmüş olduğunuz gibi sadece bize bu satırı getirdi. Satır aralığını tut dediğinizde ise size şöyle bir şey söyler. İlk satır ve satır sayısı. Şimdi Jones şu iki satırı bize getirmesi lazım. Görmüş olduğunuz gibi bu ikisini getirir. Şimdi burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu table range e, fonksiyonuyla bunları seçimini yapıyoruz. Şimdi burada sıfıra iki aldı. Biz aslında orada bire iki yazmıştık. Bunun nedeni bu indeksten başlar. Yani sonra bir yazdığınızda bunu sıfır olarak kabul eder. Bunu silelim. Biz gelip bunu M dilinde burada yazıyor olsaydık, bakın şu iki satırı alacak olsaydık, buraya geldim tekrardan. Diyorum ki e, satır seç table nokta range dediğimde table bir diyorum. Daha sonrasında offset as number diyor. Diyorum ki sıfır. Daha sonrasında iki. Buraya da geldim. Satır seç dedim. Bitti diyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk iki satırı getirdi. Ben sıfırda başlattım ama görmüş olduğunuz gibi bunların e, bunun indeksi sıfır olduğu için bize doğrudan o satırı getirmiş oldu. Yinelenleri tut diyor. Bunu gösterebilmek için şurada şöyle yapalım. Şuraya gelip şu satırdan sonra şöyle Burayı boşalttım. Bunun aynısından bu verileri buraya getirdim. Kaydettim daha sonrasında. Geliyorum. Ön izleme yenile diyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı veriden birden fazla oldu. Yenilenleri tut dediğimde şöyle tablomun tamamını seçelim. Görmüş olduğunuz gibi tüm satırlara baktığımızda, tüm satırları seçip yenilenleri tut dediğimizde bu tüm satırlarda yenilenen değerin tamamını burada tutmuş oldu. Diğer türlü ilk seçtiğimde neden yapmadı bunu? Çünkü ben burada sadece bu bunların tamamında yenilenen değerler olduğu için tamamını tutmuş oldu. Ama ben tamamını seçtiğimde tamamında sadece demin yapmış olduğumuz işlem olduğu için yenilenleri tut dediğimde böyle bir değer olur. Şimdi tekrardan bunu kaldırdım. Geldim buraya. Burada iki tane daha bir alanımız daha var. O da hataları tut. Yani siz Excel tablosunda çok görmüş olduğunuz gibi bildiğiniz e, hatalı değerler olur. Bunu seçtiğinizde ise doğrudan o tablo içerisindeki hatalı değerleri, hatalı değerlerin olduğu satırları silecektir. Buna benzer bir şekilde satırları kaldır var. Şimdi üst satırları kaldır dediğinizde diyor ki üstten kaç satır sileyim demektir bu. Hemen iki satır, hatta şöyle otuz satır diyelim. Değişikliği görebilmemiz için görmüş olduğunuz gibi üstten otuz satırı bizim için sildi. Geliyorum. Alt satırları kaldır dediğinizde ise alttan başlayacak şekilde atıyorum on beş satır sildiğinizde ise tablonuzu bu hale getirir. Burada bir üçüncü seçenek olarak diğer satırları kaldır var. Şimdi burada diyoruz ki kaldıracak ilk satır bir, kaldırılacak satır sayısı on beş, saklanacak satır sayısı diyelim ki yine bir dediğinizde bunu her on beş satırda bir tekrar edecek şekilde sizin karşınıza çıkartır. Yani birden on beşe kadar kaldırır, sonra bir satır saklar, sonra tekrardan bir on beş satır daha siler, sonra tekrardan bir satır daha saklar. Bunu karıştırmamak adına önemli. Yenilenleri kaldır dediğinizde ben seçiyorum tamamını. Yenilenleri kaldır dediğimde görmüş olduğunuz gibi bizim en başta yenilenen değerlerimiz vardı. Bunları kaldırmış oldu. Burada yenilenleri kaldır dediğimizde de yine aynı şekilde bu sonucu elde etmiş olduk. Geldim. Burada boş satırları kaldır dediğimiz bir seçenek var. Hemen tablomuzda boş satır yaratalım. Şuraya gelelim.
Boş satırlar yarattık. Ön izlemeyi yenile diyorum. Görmüş olduğunuz gibi buralar null olarak geldi. Buraya geldim. Diyorum ki boş satırları kaldır. Görmüş olduğunuz gibi null değerlerin olduğu satırları bizim için kaldırdı. Hataları kaldırdı. Yine size demin söylemiş olduğum gibi hatalı bir değer varsa burada atıyorum hesaplamalarda e, tablolar arası ilişki kurup kurduğunuz bir Excel vardır. İkinci tablonun veriyi alamamıştır vesaire. Burada hatalı değerler oluşur. Bunları kaldırmak için de e, bu alanı kullanabilirsiniz. Şimdi geldik sıralı alanı. Burada Excel'den de çok aşina olduğunuz A'dan Z'ye göre dersem görmüş olduğunuz gibi buralar boş olduğu için ilk, ilk başta bunları getirir. Daha sonrasında ise bunları bu alana göre sıralamış olur. Bakın burada sort e, bölge alanına göre sıraladım. Görmüş olduğunuz gibi artan değer. A'dan Z'ye ya da siz bunu gelip Z'den A'ya da e, Z'den A'ya göre de bölebilirsiniz. Şimdi sütunları böl var. Sütunları böl sınırlayıcıya göre alana tıkladığınızda, şimdi bizim tablomuzda böyle bir veri yok ama e, şöyle bir şey yapalım. Tablomun içerisine bölge ve temsilciyi bir arada yer aldığı, işte aralarında noktalı virgül, virgülün olduğu bir e, sütun daha yarattım. Buraya gelip sütunları böl dediğimde sınırlayıcıya göre diyorum. Sınırlayıcıyı seçin diyor. Noktalı virgül. Bölme konumu en soldaki sınırlayıcı, en sağdaki sınırlayıcı ya da e, her sınırlayıcı yenilemesi. Bizim burada birden fazla noktalı virgülümüz olabilirdi. Biz sadece en sağdakini alıyor olabilirdik. En sağdakine göre ya da en soldakine göre ya da her noktalı virgülü gördüğünde bunu bölebilirdi. Biz buraya geldik. Tamam'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada noktalı virgül olan değeri temsilci bir ve temsilci iki diye iki tane sütun oluşturdu. Buna göre bu değerleri böldü. Tekrardan buraya geliyorum. Karakter sayısına göre bölebilirsiniz. Geldik mesela burada bizim kullanabileceğimiz şu alan. Mesela burada isimler var. Ben diyorum ki sütunları böl karakter sayısına göre. Bir kez en solda üç karaktere göre böl diyorum. Görmüş olduğunuz gibi doğrudan uzunluk fonksiyonu gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu alanı hemen şuradan gelişmiş düzenleyicide bakarsak burada konumlar görmüş olduğunuz gibi burada bölme işlemini bu şekilde yapıyor. üç. Sıfırdan başlayacak şekilde üç karakter alıyor ve bu alanları e, kesiyor bu, buradaki vermiş olduğumuz değere göre.
Burada işte konumuna göre, küçük harfli büyük harfe göre gibi gibi burada sizin verinize göre buradaki alanlardan herhangi birisini çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani örnek olması açısından bunlar yeterli. Gruplandır alanına geldiğimizde ise bu S Q L'den aşina olduğunuz group by. Ee, şimdi diyoruz ki ben burada hatta şu boş değerlerimi de kaldırayım. Daha rahat görebilmek için. Bir nevi pivot mantığı aslında. Bunu kaydettim ve yeniledim. Şimdi bizim burada bölgelerimiz var. Ee, burada toplam tutarlar var. Şimdi gruplandır dediğimde temel diyorum, bölgeye göre gruplandıralım. Yeni sütun adı gruplandırılmış diyelim. İşlem olarak da diyorum ki toplam. Toplam sütunu toplam tutardan alsın. Bakın tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bölgelere göre bunu gruplandırır ve o bölgedeki toplam tutarları baz alacak şekilde bize yeni bir tane tablo oluşturur. Bir özet tablo gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu bir geri alıyorum. Gruplandır önemli. Burada gelip bölge bir grup daha ekliyorum. Temsilci. Yeni diyelim buna da. Hem bölgeye göre hem de temsilciye göre toplamı getirsin bize. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bölgeleri tekrar edecek şekilde göreceksiniz. Çünkü temsilciler var burada. Bunlardan bağımsız olarak, yani hem bağımlı e, ama işte bu, bu bölgede aynı bölgede başka kişiler de olduğu için e, bunlara bağlı olarak yeni bir özet tablo oluşturmuş olduk. Yani biz tablonun şu anda tüm ham haline değil, toplanmış bir şekilde e, bunları bölge ve temsilciye bağlı olarak grupladık ve toplamlarını aldık. Şimdi biz e, tablolarımızda bazen ilk satırlar doğrudan hani bizim mesela bu tablomuz daha veri açısından doğru bir tablo olduğu için e, üst satırlarda bizim zaten bunların hangi değerleri belirttiği yazıyor. İşte bu satış tarihi, bu bölge vesaire gibi. Ben bunu her tabloda bunu bu şekilde görmeyebilirsiniz. O yüzden mesela burada bir örnek olacak olarak gösteriyor olsaydık, diyelim ki bizim de bunlar bu değerleri karşılamıyor. Buraya geldiğinizde ilk satırı üst bilgi olarak kullan dediğinizde görmüş olduğunuz gibi ilk satırda hangi veri varsa bunu doğrudan gider ee, bu tablomuzun yani o sütunumuzun başlığı olarak ele alır. Değerleri değiştir alanı şöyle gelelim. Değerleri değiştir diyelim. Bulunacak değer Ahmet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada arattırmış olduğumuz terimle diğerlerini doğrudan değiştiriyor. Burada iki önemli alan daha var. Sorguları birleştir ve sorguları ekle. Şimdi sorguları birleştir. Zaten bir sonraki videoda çok daha detaylı anlatacağım. Aslında S Q L join mantığı. Şimdi sorguları birleştir dediğinizde bizim şu anda bir tane tablomuz var. Geçerli tablo. Şimdi burada bir takım seçeneklerle göreceksiniz. Daha detaylı anlatacağım için o videoda bunlardan bahsetmiyorum. Ee, sola göre birleştir, sağa göre birleştir, tam birleştir. Ee, yalnızca eşleşen kayıtlar, e, ikisinde bulunan, yalnızca ikisinde bulunan satırlar gibi e, sağ tarafa ve sol tarafa göre şeklinde aslında burası komple bir join yapısı. Bunu M dilinde nasıl yazarız? Bunlardan bahsedeceğim bir video olacak. Orada çok daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Sorguları ekledi aslında. Biz iki, tab iki tane tablomuz var. Biz bu iki tabloyu bir arada kullanmak istiyoruz. Merge işlemi de doğrudan e, sorguları ekle alanından yapabiliyoruz.